Selamlar, Galatasaray haberlerinden herkese merhabalar. Biliyorsunuz Sergio Ramos epeydir Galatasaray'ın transfer sürecinde olan bir futbolcuydu ve ismi sık sık anılan bir futbolcu haline geldi. Şimdi Sergio Ramos'ta şöyle gelişmeler var arkadaşlar. Ee, Sergio Ramos yaklaşık bir hafta önce e, tüm gelen M L S'ten ve Suudi Arabistan Ligi'nden gelen tüm teklifleri topluca reddetti. Şimdi teklifleri reddetmesinin asıl sebebi Avrupa'da oynamak istemesi. Avrupa'da oynamak istemesi gerçekten Galatasaray'ın elini bir hayli güçlendirdi. Bu konuda şöyle haberler çıktı. Sergio Ramos maaş olarak yıllık on ila on bir milyon euro alacak. Arkadaşlar bunların tamamı yalan. Sergio Ramos'un şu an cazip bir miktara gelmesini bekliyoruz. Zaten bonservis bedelinin olmadığını belirtelim. Sergio Ramos e, gelirse yıllık maaşı yaklaşık en fazla dört milyon euro civarında olur. En az iki buçuk üç milyon, en fazla dört buçuk milyon civarında olacağını düşünüyorum Sergio Ramos'un maaşı, yıllık maaşı. Şimdi e, yıldız futbolcu Galatasaray'a yakın diyebiliriz. Çünkü en ciddi teklifin Galatasaray cephesinden gittiğini söyleyelim. Avrupa'da herhangi bir takımın, çok büyük takımların e, şu an şu anlık Sergio Ramos'un istediği, istemediğini, e, bunun yanı sıra bir ara e, İngiltere Premier Lig'den Wolverhampton ismi vardı. Şu an Wolverhampton arkadaşlar Sergio Ramos e, transferinden vazgeçmiş durumda. Onlar da oraya yeni bir transferle güçlendirdi defans hattını. Şu anlık için e, Ramos'un boşta olduğunu söyleyelim. Sergio Ramos Galatasaray'ı istiyor. E, Galatasaray Sergio Ramos'u istiyor. Zaten prensip anlaşmasına şu an varılmış. E, büyük ihtimal prensipe varılmışsa herhangi bir sıkıntı yoktur diye düşünüyoruz. E, B B C'nin açıkladığı habere göre Ramos artık Galatasaray'ın oyuncusu diyebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü şöyle, e, oyuncu zaten şu an bonservis bedeli yok. Eğer prensipte anlaştıysanız bir futbolcuyla büyük ihtimal o futbolcu size gelecektir. Menajeriyle büyük ihtimal şu an pürüzler giderilmeye çalışıyor. İmza parası olup olmadığını henüz net bir bilgimiz yok. E, imza parası ile ilgili büyük ihtimal bir sıkıntı çıkmıştır. E, büyük ihtimal bugün veya yarın kap bildirimi gelecektir Sergio Ramos adına. E, zaten Nelson'un elden çıkarılması gibi bir ihtimal var. E, Nelson'un elden satılmasıyla birlikte Sergio Ramos Abdülkerim ikilisinden oluşan bir savunma hattı izleyebiliriz. E, Nelson'un e, çıkış maddesi yirmi beş milyon euro olarak belirlenmiş. Ancak yirmi veya yirmi iki bandında da satılabilir. yirmi üzerine oldu mu Galatasaray yönetimin ben direkt Nelson'u satacağını ve elden çıkaracağını düşünüyorum. Çünkü değerini bulan bir futbolcuyu gerçekten elden çıkarmanız gerekiyor. Ve Nelson'un Galatasaray'da mutlu olmadığını tekrar tekrar altını çiziyorum. Ee, geçen seneki Sevilla teklifinden sonra Nelson'un yüzünün düştüğünü ve Galatasaray'da modunun artık düştüğünü, hele hele yaptığı son hatalardan sonra, hadi biraz e, son Olimpia Ljubljana maçından biraz daha e, Nelson verimli bir futbol sergiledi. Ancak Zalgiris maçında, bununla Kayserispor maçında çok ağır bir futbolcu olduğunu tekrar gözlemledik Nelson'un. Hani ağırlığı bir kenara bırakıyorum, Galatasaray'da oynamak istemiyor adam. Hani bir oyuncu Galatasaray'da niye oynamak istemesin ki?
Bir an önce Nelsson'un da elden çıkarılması gerekiyor. E, dünyaca ünlü yıldız e, Sergio Ramos ile güçlendirilmesi gerekiyor. Savunma hattının Abdülkerim Ramos ikilisi gerçekten UEFA Şampiyonlar Ligi'nde göz korkutur. Ee, bunun yanı sıra Verratti ile ilgili haberler var. Onu da kanalımızda paylaştık. Onu da oradan bulabilirsiniz. Marco Verratti Galatasaray'a yakın. Ee, Paris Saint-Germain yıldız futbolcu elinden çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Hem maaş yükünden kurtulmak istiyor hem de yıldız çoğunluğundan dolayı Marco Verratti'nin kendini bulamaması nedeniyle Marco Verratti ile e, yolları ayırmak istiyor. Paris Saint-Germain bu konuda en ciddi ilgilenen takım şu anlık için Galatasaray'ın olduğunu söyleyelim. Parades, e, Paredes'ten sonra biliyorsunuz Parades Roma'ya yakın, e, Roma'ya gitmesi an meselesi ve Galatasaray şu an e, Verratti ile de anlaştı diyebiliriz. Prensip anlaşmasına varıldı. Şu anlık için Paris Saint-Germain'le bonservis detayları konuşuluyor diyelim. E, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş haberleri için bizi takip edip kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gerçekten herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Galatasaray videolarımız izleniyor. Ancak abone bakımından biraz düşüyüz. Lütfen abonelerimizi yükseltelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.